Arkadaşlar merhaba, ÖĞRETEN Öğrenci kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 9. sınıflar için Almanca dersinin 2. dönem 1. yazılı sorularıyla beraberiz arkadaşlar. Bu nasıl bir soru yazılı olacak arkadaşlar? 1. ünite, 2. ünite ve 3. üniteyi içeren mükemmel bir yazılı hazırladık sizlerle. Tamamen örnek okul sınavıdır arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olalım. Çok muhteşem bir sınav. Artı olarak da PDF'ini açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Web sitemize yönlendirecektir. Oradan da zaten indirimi, linkleri, bağlantıları var. Şimdi hemen bir başlayalım birinci soruyla. Eşleştiriniz diyor. Şimdi hocam eşleştirme için ne yapmam lazım? Benim bunların anlamlarını bilmem lazım. Ne bu? Meslekler ünitesi. Hemen bakalım meslekler ünitesinden aklımızda neler kalmış. Der Lehrer. Bu ne demekti hocam? Öğretmen demekti. Hatta erkek öğretmen demekti. Şimdi hocam bana erkek öğretmen diyor. Bakıyorum karşıda da anlamları var. Diyorum erkek öğretmen, öğretmen ne yapar? Ders verir, okula gider, öğrencilerle şey yapar, muhatapta bulunur, ders anlatır. Bakıyorum hocam burada. Burada araba tamiri diyor. Burada ne diyor? Uçakla alakalı şeyler, uçağı kontrol et diyor. Burada saç kesimi diyor. Burada resim çizimi diyor. Burada ise öğrenci dersi diyor. Öğrencilere ders anlatır diyor. Ne yapıyorum o zaman? Der Lehrer'ı buraya yapıştırıyorum. Hatta şuraya A diyeyim, tamam mı? Ondan sonra hemen geçiyorum ikincisine. Hocam bakın burada kuaför diyor hocam. Kuaför bizim sık olarak karşılaştığımız bir kelime değildi 9. sınıfta. Fakat yine de Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabında bu geçiyor. Yani ters köşe bir şekilde bunu sorarlarsa biz de aa bak ne yapacağız diye kalabiliriz diyerekten bunu koydum. Şimdi Haare ne demekti? Saç demekti. Hiçbir şey bilmiyorsan buradan yürürsün. Ya da Haare'yi bilmiyorsan schneiden. Bu ne demekti? Kesmek demekti. O zaman hop saç kesimini buraya yapıştırıyorum hocam. Der Pilot. Pilot Türkçe'de de zaten pilot şeklinde kullanılıyor. Ne yapar pilot hocam? Uçağı kontrol eder. Uçağı ne yapar? Sürer. Havada şey yapar işte. Devam ettirir. Hemen şuraya yapıştırıyorum. Çünkü burada ne diyor? Uçağı kontrol et diyor. Uçağı kontrol eder diyor. İkinci, daha doğrusu dördüncü kelimemize geçelim. Mesleğimize. Der Automechaniker. Ne demek? Ne demek olabilir hocam? Araba tamircisi demek. Şurada araba diyor. Burada da tamircisi, Mechaniker. Araba tamircisi diyor. Peki araba tamircisini ben nerede bulabilirim? Yine kelimeleri bilmesem bile bak burada auto var. Burada da auto var. Türkçe telaffuz şeklinde. Auto, auto. Ha, o zaman birleştirir geçerim. Fakat asıl anlamı ne? Şu. Auto Gepainen. Ne demek? Araba tamircisi demek. Bunu da buraya yapıştırıyoruz. Tamam mı? Şurası da C'ydi. Heh.
Bir tane kaldı zaten. Fakat bunun da ne olduğunu bakalım. Der Maler, ressam demektir arkadaşlar. Peki ressam ne yapar? Resim çizer. Bilder malen. Bu da resim çizmek demek. Ben şahsen böyle sormam da nasıl sorarım? Şu şekilde sorarım. Ya arkadaşlar şimdi boşu boşuna kasmaya gerek yok öğrenciyi. Ben şurayı vermem. Tamam mı? Buradaki meslekleri veririm. Mesleklerin anlamlarını yazınız derim. Çünkü 10 puanlık bir soru olsa arkadaş ya kaçını bilebilir ki burada? Yani biz şu an profesyonel bir şekilde öğrenmiyoruz çünkü bazıları gerçekten zor kelimeler. Ondan dolayı eğer burada takıldıysanız dert etmeyin fakat yine de öğrenin. Tamam mı? Hepsinin anlamını öğrenin. Mesela biz burada Haare dedik. Ne demek? Saç demek. Schneiden dedik. Kesmek demek. Auto ne demekti? Araba demek. Mesela bu tamir demek. Yani Auto Gepeinen ise tamir. Arabayı tamircisi gibi anlamları var. Şimdi başlıklara uygun isimleri yerleştirin demiş. Fakat parantezi unutmuş. Şimdi burada ne diyor? Ebeveyn. Ebeveyn ne hocam? Anne ve baba demek. Anne ve baba nerede? Die Mutter, der Vater. Burada anne ve babayı görüyorum. Şu şekilde kısaltmasını yazayım arkadaşlar. Die Eltern ne demekmiş? Ebeveynler ki özellikle çıkacaktır aile fertleri. Burada ne diyor? Die Großeltern, büyük anne ve büyük baba, büyük ebeveynler diyor. Bakıyorum Die Großmutter, der Großvater. Bu ne demek? Büyük anne ve büyük baba, yani büyük ebeveynler. Bunu da hemen şu şekilde yerleştireyim. Şöyle yapalım. Kısaltmalarını yazdık. Şimdi hocam bu soruyu özellikle koydum. Neden? Çok tuzaklı bir soru. Bak Almanca'da bile tuzaklı bir soru üretebiliyoruz. Bak burada Die Kinder çocuklar demek. Yani çocuğun çoğulu. Çocuklar demek. Bakıyorum buraya. Aa, die Schwester, der Bruder. Aa bak burada iki tane çocuk var. Yapıştır değil işte. Neden değil? Şu şekilde. Burada die Schwester kız kardeş demek. Der Bruder erkek kardeş demek. Bu kardeşleri içerir. Yani die Geschwister'ı içerir. Tamam mı? Bak bu kardeşler. Bu şöyle çizeyim. Bu çocuklar demek. Bu harika bir detaydı. Yanlış yapabilirsiniz. Yani 8 puanlık bir soru olsa 4 puanı geride bırakmayı kim ister? Ondan dolayı ne yapıyorum? Die Kinder'ı çocukları hemen şuraya yazıyorum. Die Kinder bu erkek oğul. Bu da kız çocuk anlamına geliyor. Fakat bunlar erkek kardeş, kız kardeş, yani erkek kardeş, kız kardeş şeklinde geliyor. Buraya ne yazıyorum o zaman? Kardeşler anlamına gelen Die Geschwister'ı yazıyorum.
Alta doğru indiğim zaman aile üyelerini erkekler der, bayanlar die olarak yerleştirin demiş. Bunu yerleştirmem için ne yapmam gerekiyor? Artikellerini bilmem gerekiyor. Ya da biz ne demiştik? Erkek üyelerin hepsi der artikeline sahiptir demiştik. Kız, bayan, kadın üyelerin ise die artikeline sahiptir demiştik. Buna göre hemen hızlı bir şekilde yapalım. Çünkü taktiği vermiştik biz orada. Cousin. Cousin neydi hocam? Erkek kuzen. Hemen şuraya yapıştırıyorum. Nasıl yazalım? Bak bunu buraya yazdım. Tamam, kısaltmaları hadi yazayım şöyle. Der Cousin. Erkek kuzen demek. Vater baba demekti zaten hocam. Der Vater. Tamam, buraya yazdık. Schwester. Kız kardeş demekti. Die Schwester. Hemen şuraya yazalım. Die Schwester. Mutter ne demekti? Anne demek. Die Mutter. Tante hala, teyze anlamına sahip. Buraya o zaman die Tante diyorum. Erkeklerde der kullanıyoruz. Bayanlar, kadınlarda da die kullanıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Burada Onkel demiş. Amca dayı anlamına gelirdi. Der Onkel diyorum. Bruder erkek kardeş demekti zaten. Az önce dedik. Sakın unutmayalım. Der Bruder da buraya yerleştiriyorum. Bakın özellikle erkek kardeşe, kız kardeşe, anne babaya çok fazla sınavda yer verilir. Tamam mı? Hiçbir şey bilmeseniz bunları kesin bilin. Şunlar gitti. Cousine. Bu ne demek? Kız kuzen demek. Buraya hemen yazıyorum. Die Cousine. Sohn. Sohn ne demekti? Erkek çocuk demek idi. Hemen bunu da buraya yazıyorum. Der Sohn. Buraya geldiğim zaman bu Tochter, Tochter kız demek. Kız çocuk anlamına geliyor. Bu ne demek hocam? Kız çocuksa o zaman hemen ne yapıyorum? Buraya yazıyorum. Die Tochter. Neden böyle? Çünkü bayan, kadın olduğu için die artikeline sahip. Großvater bu ne demek hocam? Büyük baba demek ki bizde dede tabiriyle kullanılır. Buraya yazdım çünkü erkek. Sonra ne geliyor? Großmutter büyük anne demek. Onu da hemen buraya yazdım. Şöyle şu şekilde. Evet. Bunları da bu şekilde kısaltmalarını yazdık. Telaffuzlarını ettik. Verdiğimiz taktiği sakın unutmayın. Der erkekler için kullanılır. Die kadınlar için kullanılır. Tamam mı? Bunu bilseniz sınavda hayli hayli yaparsınız. Sayıları yazınız. Hocam biz normalde neyle karşılaşıyoruz? 1 ne demek? 4 ne demek? 6 ne demek? 12 ne demek? Bunlar basit zaten hocam. Biz bunlara cevap verebilir miyiz? Veririz. Ama bize farklı bir şey lazım. Yani zorlayacak olsak bu şekilde zorlayabiliriz. Yani bu da çok zor değil. Zaten siz de düşük notlar almanızı tabii ki de istemiyoruz. 20 ne demek? Zwanzig.
Ama biz burada tabii ki de sizi zorlayacak örnekler verelim ki sınavlarda, okul sınavlarında böyle soruluyor. 33. Drei und dreißig. Hemen şöyle yazalım. Şimdi hatta mesela bir arkadaş hiç bizim konu özetlerimizi, konu anlatımlarını dinlememiş olsun. Hocam bunları nasıl yazıyorsun der mi? Der. Şimdi biz de onun için hemen küçük bir özet geçelim. Taktik verelim, konu anlatımı yapalım. Mini minnacık bir dakikalık hemen özeti veriyorum. Mesela 41'i nasıl yazıyorum hocam? 1'i yani birler basamağını önce yazıyorum. Tamam mı? Ein. Ondan sonra und getiriyorum. Und v demek. Sonra da 40 diyorum. 40'ı nasıl diyelim hocam? Şu şekilde. Vier 4 demek. Sonra da sich getirdiğin zaman 41 demiş olursun. Tamam mı? Bak burada da S var. Ama buradaki S, iki tane S harfiyle yazılmış. Onların ayrıntıları vardı. Onun için bu çok önemli. Buradaki telaffuzdan dolayı bu şekilde yazıyoruz. Tamam mı? 41'i şurada yaptım. 53'ü nasıl yazarım hocam? Önce birler basamağı drei und fünfzig. Değil mi? Neden? Zig? Çünkü 50 diyeceğim. 50 olduğundan dolayı zig getiriyorum. Fünf de 5 demek. Birler basamağını yazdım öncelikle. Burada da yine birler basamağıyla başlıyorum. Sechs und zwanzig. Zwanzig ne demekti? 20 demekti. Bakın bu taktikle hepsini yapabilirsiniz. Burada da 100 de 100 ne diyor? Tabii ki de hundert. Ne demek? 100 demek Almanca'da. Şeye çok benziyor. İngilizce hatta aynısı. Şimdi burada bir tane daha soru vardı normalde ama bu koymaktan vazgeçtim. Saatlerle ilgili bir soruydu. Ondan dolayı dedim ki bazı arkadaşlar saatler konusuna geçmemiştir. Bunu iptal edelim dedim. Burası ondan dolayı boş. Şimdi aha bizim en sevdiğimiz mutlaka sınavlarda çıkan soru kalıbı. Hocam garanti veriyorum ya. Hadi bak yukarıdakilere garanti vermiyorum ama buradaki %100 hocam ya. Neden %100 hocam? Çünkü bak burada biz derste üstünde çok duruyoruz hocam. Üstünde çok duruyoruz. Bak burada demiş ki ich demiş, ben demek. In demiş. Bak in, biz soruyu nasıl çözüyoruz biliyor musun? In. Ekle çözüyoruz. In varsa wohne'yi kullanırım. Aus varsa komme'yi kullanırım. Tamam mı? Taktik bu. In gördüğün zaman wohne yazacaksın. Şunları bir ele. Şimdi hocam iki tane var. Güzel kardeşim de bak burada ich var. Ich'e göre çekimleyeceğim tabii ki de. Sen yallah diyorum ve Denizli'ye gidiyor. Çekimlediğimden dolayı böyle oldu, tamam mı? Hani şu ne? Bu fiili çekimlerken E ve N'leri atıyorduk. Sonra Ich'te e takısını ekliyorduk ve wohne diye çıkıyordu. Bakın burada ne varmış? Bu arkadaş sorusunu soruyor. Biz cevabını veriyoruz. Şuradaki Sie kafanızı karıştırmasın. Bu kibarlık anlamında kullanılmış büyük harfli yazından dolayı. Siz nerelisiniz diye sormuş aslında. Ben de diyorum ki ich komme, siz nereden geliyorsunuz gibi anlamlar geliyor. Ich komme diyorum. <clears throat> Özür dilerim. Komme varsa kommen fiili vardır. Kommen fiilinin çekimlenmiş halidir. Şurada bir tane daha M var. Kommen varsa ne diyordum? Aus var diyordum. İşaretle geç. Arkana bile bakma hocam. Geldik sınavın çerez sorularına. Burada diyor ki fünf diyor. Fünf varsa ne demek hocam? 5 demek. Ele, drei 3 demek. Neun 9 demek. Zwei 2 demek. Vier 4 demek. İşarete geç. Wie alt bist du? Senin yaşın kaç demektir ki çok önemli bir soru kalıbıdır. Kesinlikle çıkar diyemem ama çıkma ihtimali yüksektir arkadaşlar. Ama kesinlikle çıkmaz. Bizim yaşımızı soruyor. Yaşımızı sorarken biz ich ile başlarız. İşaretledim, geçtim. Ve son sorumuz, hemen onu da şu şekilde bakalım. Kendinizi tanıtıp yaşınızı yazınız demiş. Hemen kendimi tanıtıyorum. Ich bin diyorum. Öğreten, öğrenci. Benim adım öğreten öğrenci. Diyor ki yaşınızı yazın. Hemen yazalım. Ich bin kaç? 2 yaşında olalım, tamam mı? 2 yaş. Zwei Jahre alt diyorum. 2 yaşında. Ben 2 yaşındayım dedim. İnşallah buradan puan kırmaz. Düşünsenize buradan eksi 5 verdiğini filan. Sonra kendimiz tanıttık aslında. Yaşımızı da yazdık. Buradan garanti puan elde ederiz. Ama hadi şöyle bir artistliğimiz olsun. Hocaya bir artistlik yapalım. Ich wohne in Isparta diyelim. Isparta'da ikamet ediyorum dedim. Isparta. Heh. Bunu da yazdım. Sonra da sınavı sağ salim bir şekilde bitirmiş oldum. PDF'in açıklama kısmından bulabilirsiniz. Lütfen PDF'den faydalanın. Önce siz çözün, sonra gelin beraber çözelim diyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Sonra da hocaya bir not bırakıyorum. Bana 100 ver diyorum. Please 100 diyorum. Tamam mı? İngilizce, Almanca karışım bir şey. Şuraya da gülücüğü atıyorum. Abone olmayı unutmayın çünkü gerçekten çok fazla emek var. Soruları kendimiz yazıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Faydalı olduysa lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.